Rüksan Hanım.
Ah şey, Emirhan bazı eşyalarını evde unutmuş. Benim de Akyaka'da işim vardı. Geçerken bırakayım dedim Reyhan.
Buyurun, buyurun içeri. Ben alayım onları. Buyurun. Mantonuzu alayım.
Teşekkür ederim.
Ne ikram edeyim size?
Ee, zahmet etme yavrum. Çok vaktim yok. Ee, arkadaşıma gelmiştim.
Kötü bir şey yok ya.
Aa yo, dedim ya, geçiyordum uğradım.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Baban nasıl oldu?
Ameliyat günü bekliyoruz artık.
Allah şifasını versin kızım. Sen nasılsın?
İyiyim. Sizi de iyi gördüm.
İyiyim. Ee, bu tarafa gelmişken seni de bir göreyim dedim.
Beni. Rüksan Hanım, bana anlatmak istediğiniz bir şey mi var?
Yo, ne olsun ki?
Bilmiyorum. Düne kadar benden hoşlanmazdınız. Şimdi beni görmeye gelmenize şaşırmamam mümkün mü sizce?
Aa,
Emirhan bu.
Merhaba. Aa, anne.
oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ee, eşyalarını getirdim. Selma teyzenlere gelmiştim.
İyi yaptın anneciğim. Hasan baba. Efendim Hasan baba.
E, Emirhan, bak ne diyeceğim. Seninle bu gece şöyle baş başa konuşsak.
Peki baba, akşam ben gelip seni alırım. Yemeğe çıkarız. Tamam. Görüşürüz.
Ne diyor babam?
Baş başa yemeğe çıkalım diyor.
Ne yemeği?
Yani benimle konuşmak istediği bir şeyler varmış.
Ben de geleyim sizinle.
Canım baş başa konuşalım diyor. Oyun bozanlık etme. Belli ki özel konuşacakları var.
Baş başa mı?
Hı hı.
Özel konuşalım demiş Hayriye. Ben ne yapacağım şimdi? Ya Emirhan'a her şeyi anlatırsa? Ah, mahvoldum ben Hayriye. Bir şeyler yap lütfen. Ah, tamam Hayriyeciğim. Sonra görüşürüz. Ethem'le Şükran'ın da çok selamı var. Baş üstüne. İyi geceler canım. Hayriye'nin size selamı var.
Aleykümselam.
Bu ara gece gündüz berabersiniz anne.
Tek arkadaşım o. O da mı yasak Şükran?
Aa, bir şey demedim.
Baba! Koray'a düğünden sonra buraya taşınmamızı söylemişsin.
Sana da iyi akşamlar Vildan Hanım.
Baba, öyle mi söyledin?
Koray da sevinerek kabul etti.
Ömür boyu hepimiz bu konakta mı yaşayalım baba? Hiçbirimizin hayatı olmasın mı? Bunu mu istiyorsunuz?
Vildan, saygısızlık ediyorsun.
Doğruyu söylüyorum anne. Doğruyu söylüyorum. Ben madem sizin küçük kızınız olarak kalacaktım, ne diye evleniyorum?
Bana bak. Şükran'la Zinet bizim küçük kızımız olarak mı kaldı?
Baba, bu benim hayatım. Kendi kararlarımı kendim vermek istiyorum.
Geçen defa sen ne istiyorsan o olacaktı Vildan. Ama yanlış kararlar verdi. Artık kararları ben vereceğim. Hepsi bu.
Bir an önce evlense de şu çocuk çocuk bağırmaları bitse. Saygısız.